Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi artık bundan sonra inşallah düzenli olarak, hatta bir tık da yarı profesyonelleşerek bu kanalı inşallah ilerleyen dönemde daha güzel noktalara getireceğiz. Tabii ki amacımız size günlük, sıcak, merak edilen konularla alakalı mümkün olunca bilgi, çok fazla vaktinizi almadan bilgi aktarmak biliyorsunuz. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteği zaten söylememe gerek yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine desteklerinizi bekliyoruz ve hızlıca Fenerbahçe'nin kendimce çıkardığım gündemine bir göz atmak istiyorum. Açıkçası bu gündem hem sizin benim işte sosyal medyama, Twitter'a, Instagram'a yazdığım sorular, hem gündemde çok tartışılan, yani benim gördüğüm Fenerbahçe taraftarının çok konuştuğu birkaç konu içeriyor. Bu konuların ilk maddesi şu, benim belirlediğim en azından. Osayi-Samuel'in işte neden az süre aldığına dair sorular gelmiş. Bu arada birkaç kişiden geldiği için çok fazla isim not edemiyorum, kusura bakmayın. Ama böyle isim isim not ettiğim noktalar da olacak bundan sonraki videolarda. Yine tekrar edeyim bunu bu vesileyle. Bana mümkün olduğunca sorularınızı yorum bölümüne bırakın. Onları zaten biliyorsunuz, takip ediyorum. Merak ettiğiniz bir konu varsa mutlaka yanıtlamaya çalışırım bilgim dahilinde. Şimdi Osayi-Samuel konusu sezon başında biliyorsunuz Ferdi Kadıoğlu, Osayi-Samuel, yani sol bekte Ferdi, sağ bekte Osayi-Samuel şeklinde bir diziliş vardı ve hatta o zaman Jorge Jesus dörtlü savunma oynuyordu. Sonrasında Alioski transferi oldu. Alioski transferinin en büyük temel sebebi şuydu. Jesus diyordu ki Ferdi çok iyi bir oyuncu ama sol ayaklı olmadığı için bizim oyunumuzu yavaşlatıyor. Yani onun oyun sistemine uygun bir oyuncu, uygun bir sol bek değil Ferdi Kadıoğlu. Bu yüzden sol ayaklı bir oyuncu istedi, oraya bir transfer istedi. Hatta birçok oyuncu konuşuldu. Finalde de Alioski ile imzalandı ki Alioski de bence yavaş yavaş fiziksel olarak dezavantajını da ortadan kaldırıyor. Kalitesini ortaya çıkarmaya başlıyor. Dinamo Kiev maçının da bence iyilerinden bir tanesiydi. Alioski orada artık rotasyon elbette olacak ama as oyuncu, ideal oyuncu, plandaki birinci oyuncu diyelim. Bunun devamında doğal olarak sağ kanat, bu arada üçlüye geçildiği için iki tane sağ kanat kullanılmıyor. Daha çok forvet özellikle oyuncular kullanılıyor ön tarafta, işte Rossi gibi, İrfan Can gibi. Sağ kanat bek olarak iki oyuncu var. Ferdi Kadıoğlu, Osayi-Samuel. Bunlardan bir tanesini kullanmak durumunda. Burada Ferdi tercihi özellikle ligde bir, tabii ki şunu söylememiz lazım. Ferdi Kadıoğlu Türk milli takım oyuncusu ve Türk statüsünde +3 avantajı sağlıyor Fenerbahçe'ye. Büyük bir avantaj bu.
Kaleci Altay gibi, Ferdi gibi, İrfan, Emre Mor, Mert Hakan, Serdar Aziz gibi Türk oyuncuların olması, hatta Serdar Dursun da her ne kadar Jesus çok kullanmasa da bu ekibe katabiliriz. Türk oyuncu avantajı Ferdi'yi bir kere burada 1-0 öne geçiriyor. 2. Osayi-Samuel'le alakalı şöyle bir düşünce var teknik heyette. Çok iyi oyuncu, atletik özellikleri inanılmaz seviyede ama bizim sağ kanat bekten istediğimiz özellikler pas kalitesi. En önemli özellik pas kalitesi. Bu noktada yani karar verme konusunda pas mı vereyim, çalım mı atayım, karar verme konusunda bazı sıkıntıları olduğu için Ferdi'nin gerisinde kalıyor. Ama bu demek değil ki Osayi-Samuel bundan sonra hiç Fenerbahçe forması giymeyecek. Elbette giyecek. Bana sorarsanız, bu benim şahsi fikrim, Osayi-Samuel zaten bu takımın en değerli oyuncularından biridir. En farklı, en özellikli oyuncularından bir tanesidir. Ben şahsen kalitesini sorgulamam. Bana kalsa keşke Ferdi ve Osayi'yi aynı anda oynatabilecek bir düzen, aynı anda oynatabilecek bir sistem olsa ama şu anda Jesus'un bakış açısında ikisinden biri oynar diyor ve böyle de devam edecek gibi gözüküyor. Ama tabii ki Ferdi'nin de dinlendirileceği maçlar olacak. Osayi'nin 11'de olduğu maçlar olacak. Örnek veriyorum, bu hafta mesela Rennes maçı olabilir bu. Çünkü Rennes çok atlet bir takım. Ferdi Kadıoğlu'nun hafta sonuna Türk statüsü avantajı kullanılmak üzere hafta sonuna dinlendirilmesi gündeme gelebilir. Bu durumda Osayi sağ kanat bek olarak görev yapabilir. Yani orada sürekli bir bayrak değişimi olacak. Bence o ikili de gayet iyi bir şekilde o tarafı taşır. Bence çok da yüksek kalitede bir rotasyon sağ kanat bek için Osayi-Samuel, Ferdi Kadıoğlu ikilisi. Ferdi'nin bu arada yani hani Ferdi oynuyor da Ferdi sadece Türk olduğu için oynamıyor. Az önce saydığımız birçok özelliği var ve bu arada pas kalitesinin yanında teknik heyetin çok dikkat ettiği belli bir hızın üzerinde koşu, sprint dediğimiz koşularda da takımın liderlerinden bir tanesi Ferdi Kadıoğlu. Bu yüzden de arkadaşlar Osayi-Samuel'in biraz daha önünde yer alıyor şu an itibariyle. Bir de şunu da kabul edelim. Ben transfer olduğu günden bir yıl, 1,5 yıl boyunca ben de Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferinin işte 1,5 milyon euro bonservisle gelmişti o dönem. Fenerbahçe'ye transferinin çok doğru olduğunu düşünmüyordum. Yani yüksek bir bedel olarak görüyordum. Ama şu anki geldiği nokta o gün işte Comolli görevdeydi Ferdi geldiğinde. Comolli ise Comolli, Sayın Başkansa Sayın Başkan, her kimse Fenerbahçe'ye çok önemli bir katkı yaptı. Bence A milli takıma da yaptı. Çünkü Ferdi Türkiye'ye gelmeseydi muhtemelen Hollanda milli takımını seçecekti veya Kanada'yı da seçme ihtimali vardı. Açıkçası Hakikaten kendini çok geliştirdi. Sprint gibi çok önemli, Jesus'un ve ekibinin çok önemli bulduğu yüksek şiddetli koşularda Ferdi takım liderlerinden bir tanesi. Bu yüzden de Jesus'un ısrarla tercih ettiği, sağ kanat bek olarak ısrarla tercih ettiği oyuncu. Hatta sağ kanat bek oynamadığı maçlarda da zaten solda oynuyor ve yine vazgeçmiyor hiçbir şekilde Jesus kendisinden. Böyle oynamaya devam ederse de vazgeçeceğini zannetmiyorum. Yalnız istatistiklere de yansıyan önemli bir özelliği var. Orta isabeti konusunda, yani ceza sahasına gönderilen toptaki isabet konusunda ciddi düşük Ferdi'nin. Orada tabii şunun etkisi büyük. Yani çok fazla bir mesafeyi kat ediyor önünde. Yorularak geliyor o bölgeye ve doğal olarak o yüzdenin düşmesi normal karşılanabilir ama bunu da arttırırsa hani çok daha klas, çok daha A+ bir kanat beke dönüşebilir. Biliyorsunuz modern futbolda artık bu tip oyuncuların, yani işte çizgiden topu getiren oyuncuların bir orta saha oyuncusu gibi, hatta bir forvet arkası oyuncusu gibi yaptıkları paslar, ceza sahasına gönderdikleri final pasları, kilit paslar son derece belirleyici oluyor ve oyuncuya değer katan, işte üst seviye Manchester City gibi, Liverpool gibi takımlarda oynamalarını sağlayan özelliklerin başında geliyor. Ferdi'nin de bunu geliştirmesi halinde çok daha klas bir oyuncuya dönüşeceğini söyleyebiliriz. Bu arada şimdi aklıma geldi kendime bakınca ekranda. Herkes Batman tişörtünü <laughs> soruyordu. Batman tişörtü geçen yıl Batshuayi Beşiktaş'a transfer olduğu dönemlerde aldım bu tişörtü. Hatta o dönemde de YouTube çektim bu tişörtle. Herkes şey diyordu, abi Batshuayi yoksa Fener'e mi getiriyoruz falan diye böyle altına yorumlar yazıyordu. O yorumları yazan arkadaşlar kimlerse hakikaten helal olsun. Öngörüleri çok yüksekmiş. <laughs> Batshuayi bir şekilde Fenerbahçe'ye geldi. Tabii bu şu an siyah beyaz olduğu için Beşiktaşlı Batshuayi tişörtü bu biraz. Bunun bir lacivertini falan bulmamız lazım. Bakalım bulabilirsek onunla da yayın yaparız inşallah. Osayi Ferdi konusunu, yani kanat bek konusunu böyle kapatayım. Şimdi Serdar Aziz döndü biliyorsunuz. Üçlü mü, dörtlü mü çok tartışılıyor Fenerbahçe'de. Geçen sezonda aslında benzer tartışmalar yaşanmıştı. Şimdi üçlü konusunda benim edindiğim bilgiler, yani neden Jesus üçlü oynuyor? Sezona dörtlü başladı. Neden devamında üçlü devam ediyor? Bununla alakalı edindiğim bilgiler şunlar. Hoca Kim Min-jae'nin kalacağından emindi. Hatta ben de bu ekranda da, farklı televizyon ekranlarında da, farklı YouTube platformlarında da anlattım. İlk başta Kim Min-jae ayrılmaya kesin gözüyle bakıyordu. Kesin ayrılacaktı, yani izin istedi. Fakat sonra geldi, antrenmana çıktı. Jesus yaptığı konuşmayla kendisini ikna etti ve bu bir süre gitti. Hatırlayın, Kim Min-jae antrenmanlara katıldı, maçlarda oynadı, Avusturya'da kalacak gibi davranıyordu. Sonrasında yeniden Artık menajeri mi kafasına girdi veya bilmiyorum, yani belki takım içinde bir şeyden memnun olmadı. Tam o detayını bilmiyorum ama yeniden ayrılma kararı verdi. Yani 3 farklı evre var burada. Kim Min-jae'nin ayrılığı biraz planları bozdu. Şimdi Gustavo Henrique transfer edildi. Luan Peres transfer edildi. Serdar Aziz var, Attila Szalai var. Baktığında burada bir rotasyonda çok çok önemli bir problem yok sayısal olarak. Ama şunu söyleyelim. Bu oyuncuların hiçbiri Kim Min-jae seviyesinde, Kim Min-jae klasında oyuncular değil. Buna Attila Szalai'yi de katarım. Çok değerli bir oyuncu olmuş olmasına rağmen Kim Min-jae çok farklı bir seviye. Hem geçen sezon hem de bu sezonun başında zaten bunu herkese net bir şekilde göstermişti. Jesus biraz oradaki, hatırlayın ilk maçlarda Ümraniye Spor maçı, Gustavo Henrique'ye tepkiler oldu. İşte Luan Peres'in gördüğü sarı kartlar, Attila Szalai de aynı zamanda transfer dönemi, transfer olacak mı olmayacak mı, transferin son günleri, orada da Jesus çok etkili oldu Attila Szalai'nin kalmasında. Tüm bunları göz önüne alıp Jesus dedi ki ben bu zafiyeti nasıl gideririm? Üçlü savunmaya dönerek. Bir kere en iyi iki tane stoperi, Serdar'ın sakatlığı dolayısıyla en iyi iki tane stoperi sol ayaklı. İki tane sol ayaklıyla oynamaktansa üçlü savunmaya dönüp benim kanat beklerim işte Alioski ve Ferdi gibi orta sahalaşabilen oyuncular. Ben de bunu avantaja çeviririm. Üçlü savunmayla farklı bir dizilişe geçerim dedi. Ve bunu da şu ana kadar en azından başarmış gözüküyor. Konya deplasmanı haricinde ben çok problemli bir oyun görmedim Fenerbahçe'de. Üçlü savunmayla. Yani Serdar dönünce ne olur? Serdar dönünce dörtlü savunmaya yeniden geri dönüş olur mu? Bununla alakalı tabii bekleyip görmek lazım. Serdar'ın ne vereceğini görmek lazım. Serdar Aziz'den bahsediyorum. Serdar Aziz'in gelip o sağ stoperde evet işte bak Kim Min-jae'nin boşalttığı noktayı ben doldurabiliyorum mesajını vermesi belki düzenin, sistemin yeniden dörtlü savunmaya dönüş anlamına gelebilir. Ama Serdar Aziz'in, gerçi bu arada Serdar Aziz döndü de takıma dönmedi. Az takımda henüz süre almadı, o anlamda söylüyorum. Serdar Aziz'in takıma dönüşü bu noktada belirleyici olabilir. Onun vereceği performans belki Fenerbahçe'nin yeniden dörtlü savunmayla oynamasını 4-4-2 gibi tarif ediyordu onu Jesus. 4-4-2 gibi bir düzende oynamasını sağlayabilir. Orta alanda şunu söyleyeyim. Zaman zaman ben de eleştirdim. Willian Arao'nun işte çok savunmanın içine kaçıyor olması, üçlü savunmada özellikle bunun çok ciddi bir orta saha boşluğu yaratıyor olması gibi dezavantajlardan bahsettik. Ama şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. Willian Arao, Jesus'un vazgeçilmez ismi. Şimdi hepiniz tartışabilirsiniz. Yani kimine göre Crespo daha iyidir. Kimine göre, benim bir arkadaşım var mesela İsmail Yüksek hayranı. İsmail Yüksek oynasa bence daha iyi olur diyor mesela. Saygı duyuyorum. Ama tabii ki burada hiçbirimizin görüşü önemli değil. Jesus'un görüşü önemli. Jesus diyor ki Willian Arao olacak. Yanında bir tane orta saha oyuncusu olacak. Şu ana kadar Zajc'la gelmişti son 2-3 maça kadar. Crespo'yu kullandı. Crespo'yu denedi. Özellikle Dinamo Kiev maçında ve Kayseri maçında çok memnun kaldığını duydum Crespo'nun performansından. Çünkü Crespo yani yanında kim oynasa oynasın yıldızlaştıran bir adam. Muazzam bir enerjisi var. Muazzam bir ciğeri var diyeyim. Hakikaten yorulmak bilmiyor maşallah. Ve Crespo şu anda Jesus'u ikna etmiş durumda ve 11 oynamaya devam edecek. Arao Crespo ikilisi şu anda Jesus'un gözdesi konumunda. Elbette bu maç takviminde ideal 11'den bahsedemeyiz. Bir de öyle bir ezber var bu arada. Konuyu dağıtmadan oraya da gireyim. Jesus rotasyon yapıyor. Jesus çok rotasyonu sever filan. İşte Benfica'da da yapıyordu. Orada da yapıyordu filan. Jesus her takımda rotasyon yapıyordu, doğru. Ama mesela son Kayseri ve Dinamo Kiev maçlarında sadece bir tane oyuncu değiştirdi. İrfan'ın yerine Rossi'yi koydu 11'e Dinamo Kiev maçı. O da zaten 8 yabancı, 9 yabancı dolayısıyla değiştirdi onu. Şimdi Jesus rotasyon yapmadı. Jesus neden rotasyon yapmadı? Çünkü oyuncuları dinlenmişti. Yani aslında Jesus'un bir ideal kadrosu var. Jesus'un kafasında bir ideal var. O idealin içinden yorgun olanları mümkün olunca çıkarıyor. Elbette çıkaramadıkları da oluyor. Mesela <clears throat> savunma üçlüsünü değiştiremez. Çünkü şu anda alternatif yok. Belki Arao'yu stoperde kullanabilirsiniz. Ama az önce anlattım. Arao'nun orta sahadaki performansını çok önemsiyor. Belki Lemos'u bildirebilirdiniz listelere. Biliyorsunuz TFF'de de yok, şeyde de yok. UEFA kadrosunda da yok. Ama onları da tercih etmeli. O üçlüyü değiştiremiyor. Ama onun önünde çok sık Arao'yu değiştirmemekle birlikte Crespo veya Zajc oynuyor. Efendim Emre Mor oynuyor, İrfan oynuyor, Rossi oynuyor, King oynuyor, Valencia oynuyor. Şimdi Pedro oynuyor. Artık Batshuayi geldi. Zaman zaman Serdar Dursun giriyor çıkıyor. Arda Güler, Mert Hakan, yani o ön tarafı, orta saha ve önünü Alioski'yi dinlendiriyor, Ferdi Osayi yapıyor. Osayi'yi dinlendiriyor, Ferdi Alioski yapıyor gibi. Yani ama 3-4 oyuncudan özellikle savunma üçlüsü Arao ve Ferdi tabii. Ferdi de çok sık kullanılıyor. Süresi çok yüksek, kullanılma süresi. Onlardan çok fazla vazgeçmiyor. Ve bu da yani rotasyonun aslında oyuncuların durumuna göre yapıldığını, en iyi 11'i sahaya sürme amacında olduğunu Jesus'un anlatalım. Yani Fenerbahçe Avrupa'dan elenir. Türkiye Kupası'ndan elenir. Ocak'tan sonra sadece haftada bir lig maçı kalır. Örnek veriyorum. O zaman Jesus yine benzer 11'le, aynı 11'le yola devam eder. Ha antrenmanda yorulan, sıkıntısı olan oyuncu olur, değiştirir ama mutlaka bir iskelet 11'i olur. Yani Jesus rotasyon yaparak gidiyor tezi çok doğru bir tez değil arkadaşlar. Avrupa olduğu için, çok sık bir takvim olduğu için, Fenerbahçe Temmuz ayından bu yana maç yaptığı için çok fazla oyuncu değiştiriyor. Ama bu Jesus'un işte Mayıs'a kadar böyle devam edeceği anlamına gelmiyor. İnşallah bu arada Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe yarı finallere, finallere kadar eskisindeki gibi gider de o zaman rotasyonu bol bol yapsın Jesus. Oralara kadar gitsin, yeter ki rotasyon yapsın, çok önemli değil. Takım kısmı bu. Şimdi iki tane polemik konu var. Birincisi dün akşam tabii sevgili Yusuf Demir transfer oldu biliyorsunuz Galatasaray'a. Hayırlı uğurlu olsun. Bence çok iyi bir transfer. Önemli bir yatırım. Genç bir oyuncu. Barcelona görmüş. Öyle ya da böyle kısa bir sürede olsa. Barcelona görmüş bir yetenek. Ben dün akşam çok kısa girdi. Zaten yeteneğini anlatmaya gerek yok. Burada bir şey polemiği başladı. İşte Mesut Özil Almanya milli takımında oynuyordu. Fenerbahçe'de Türk statüsünde oynadı. Yusuf da Avusturya'yı seçti ama neden Fenerbahçe'de, neden Galatasaray'da Türk statüsünde oynayamıyor? Şimdi bir kere yani hani kural bilmeden, talimat bilmeden bu yorumları yapmak gerçekten çok ayıp oluyor. İnsanlara da manipülasyon açıkçası bu benim gördüğüm kadarıyla biraz. Bu manipülasyonun önüne geçmek adına ben size kuralın, kanunun ne olduğunu anlatacağım. Çok zaten yorum yapmaya gerek yok. Kural ortada. 14+14 Sayın Fatih Terim'in A milli takım hocasıyken geliştirdiği bir projeydi. Yerli projesiydi. 28 kişi kadro bildiriyorsunuz. 14 tane yabancı, 14 tane yerli. Bu yabancılar içerisinde 2015 öncesi A milli takım tercihini yapmış olanlar hariç, yani 2015 sonrasında A milli takım tercihinizi yaptıysanız oynayamıyorsunuz yerli statüsünde. Öncesinde oynayabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, sadece Mesut Özil, Gökhan İnler de Türk statüsünde oynuyor. Ve nedeni de bu. Daha önceki yıllarda A milli takım tercihini yapmış olması. Ama örnek veriyorum, yakın zamandan bir örnek vereyim. Ferdi Kadıoğlu A milli takımını seçti, doğru mu? Türk A milli takımını seçti. Hollanda'yı veya Kanada'yı seçseydi Ferdi de Fenerbahçe'de yabancı oynamaya başlayacaktı. Arada böyle bir kural değişikliği var. Bir talimat dolayısıyla bir hassasiyet var. Yusuf da Avusturya milli takımında forma giyiyor. Ha, onu tartışırız. İşte neden bizim milli takımımızda oynamıyor? Keşke oynasaydı. Keşke biz daha önce fark edip erken davranıp alsaydık. Onunla alakalı da çeşitli bilgiler var. Aile tarafı diyor ki Türkiye'den bizi kimse aramadı. Ama federasyon tarafından da deniyor ki böyle bir oyuncunun zaten farkında olmamamız mümkün değil. Biz girişim yaptık ama Avusturya'yı tercih ettiler diyor Türk milli takımda. Kısacası Kural dolayısıyla, kanun dolayısıyla Yusuf'un Türk statüsünde oynaması mümkün değil. Ama dediğim gibi inşallah Galatasaray'a da önemli bir yatırım yaptı. İnşallah Galatasaray'da başarılı olsun. Biz böyle ya Avusturya milli takımda oynamış olabilir. Yani sonuçta ismi Yusuf, ailesi Türk, kendisi Türk. İnşallah başarılı olsun. Nasıl Mesut Özil için hepimiz başarı dilekleri sunuyorsak geçmişte, şu anda da aynı şekilde Yusuf için de aynı duyguları besliyoruz. Arda Güler konusu. Arda Güler endişesi varmış. 1500 dakikayı aşmazsa 5 milyon euroya gidecekmiş filan. Şimdi konuyu öyle bir noktaya getiriyorlar ki yani açıklama yapmak zorunda kalıyorsun. Arda'nın bir kere zaten Arda böyle gitme meraklısı. Fenerbahçe'yi yüzüstü bırakma, geçmişte var örnekleri de Arda öyle bir çocuk değil. Fenerbahçe'yi yüzüstü bırakma meraklısı bir çocuk olsa Mayıs ayında Ali Koç'un da bulunduğu toplantıda sözleşme yeniler miydi? Bir bu. İki. Farz edelim bu madde gerçek. 1500 dakikayı doldurmazsa 5 milyon euroya serbest kalır maddesi gerçek. Bu arada böyle bir söylenti var. Yani kulüp tarafından bir doğrulama gelmiyor ama böyle bir söylenti var. 15 milyon 15 1500 dakikayı dolduramazsa 5 milyon euro gibi bir söylenti var. Fenerbahçe 19 şu anda ligde toplam 36 tane maça çıkacak. 5 tanesi de çıktı. 30 küsür maça çıkacak. Avrupa'da en az 5 maça daha çıkacak. Gel Türkiye Kupası'na en az 5-6 tane maç oynuyorsun. Hadi 3-4 tane diyelim, erken elendin. Yani toplamda baktığında 40 tane falan maç oynuyorsun. Daha önünde bu kadar hiç şeyi katmıyorum. Hani tur geçtin. İşte Avrupa'da yükseldin vesaire, onları katmıyorum. Maç sayısı artabilir. Bu arada Arda buraya kadar gelen maçlarda işte Kiev'ler, Slovaçkolar, Avusturya Wien'ler falan hepsini oynadı. Hani süre de aldı. 40 tane maç demek 3600 dakika demek. Yani bu maçların 3'te 1'inde oynatılsa Arda bu süreyi zaten dolduruyor neredeyse. Şimdi matematik ortada. Çocuğun durumu ortada. Bakış açısı ortada. Ve böyle bir Arda Güler endişesi var. Niye endişesi olsun Arda Güler endişesi Fenerbahçe'de? Şimdi bak, şunu da söyleyeceğim. Arda az önce söyledim, gitme meraklısı olsaydı imzalamazdı. Hadi imzaladı. Çok gitme meraklısı. Sonradan gitme şeyi geldi içine diyelim. Duygusu geldi, dürtüsü geldi. Arda bu yaz da giderdi. İsteseydi. Ve gerçekten dudak uçuklatan takımlardan teklifler geldi.
Buna rağmen çocuğun bir bakış açısı var. Diyor ki ben tamam işte biliyorum, ben de kendimi biliyorum. Avrupa'da önemli yerlere gelecek daha inşallah tabii Allah yolunu açık etsin. Ama çocuğun bir Fenerbahçe'ye bir sezon Fenerbahçe'de kalma gibi hani bir vefa borcu mu dersiniz artık buna? O duyguyu yaşamak mı? Kadıköy duygusunu yaşamak mı? Yedek kulübesinde de otur. Bazı futbolcu öyledir mesela. Yedek kulübesinde de otursam ben Fenerbahçe'de kalayım der. Şu anda ki Arda oynayacak bu arada. Arda'nın oynamama gibi bir durumu söz konusu değil. Arda'yı Jesus da, ekibi de, yönetimi de herkes çok beğeniyor. Yeteneğinin herkes farkında. Ama doğru zaman, doğru dakika, doğru maç bunlar çok önemli. Bunların planlanıyor olduğunu insanlar unutmasın. Jesus da süre veriyor mümkün olduğunca Arda'ya. Hani Arda'yı geçen sene İsmail Hoca'nın söylenen yanlış bir ifade, yanlış anlaşılan bir ifadesi var. Arda'yı korumamız altında tutmamız lazım gibi bir şey söylemişti. Arda'nın korumaya ihtiyacı yok falan diye hemen böyle karşı görüşler. Yani adam orada başka bir şey anlatıyor kardeşim. Bu çocuk daha gelişim aşamasında. Bunu böyle ben kazanmaya yönelik ilk 11'de başlayalım hadi Arda al şu maçı diye başlarsam ben kaybederim diyor bu çocuğu. Doğru dakikalarda, doğru sürelerle Arda'yı A takıma adapte etme işi Jesus'un elinde ve bu konuda hiçbir endişe de yok. Arda'yla sürekli temas halindeler. Arda'yla sürekli iletişim halindeler. Arda oynamadığı için mutlu mu? Tabii ki değil. Hiçbir oyuncu oynamadığı için mutlu değil. Yedek kulübesinde gördüğünüz her oyuncu o an mutsuz. Buna emin olabilirsiniz. Ama yani oyun o zaman ben hadi bakalım beni yedek bıraktın Fenerbahçe, ben seni 5 milyon euroya satıyorum falan. Öyle bir karakterde bir çocuk değil. Bunu ben kefilim. Kendi adıma az çok beni tanıyorsunuz. Ben çok insana <laughs> kefil olmam. Arda Güler'e kefilim. Arda Güler Fenerbahçe'yi yüzüstü bırakıp gidecek bir adam değil. Bu da buradan işte böyle yok endişe var, polemik var filan gibi bazı ifadeler kullanan arkadaşlarımıza bilgi olarak aktarayım. Arda'nın bu sene Fenerbahçe'den ayrılmak gibi bir niyeti yok. Devre arasında bu arada çok ekstra bir teklif gelirse, Fenerbahçe düşünürse o zaman farklı bir şey. O zaman Fenerbahçe'de kardeşim biz sana gerekli süreyi veremiyoruz, ayrılabilirsin iznini alırsa o zaman gider. Ama Fenerbahçe'ye rağmen bir hareket yapmaz Arda. Bunu kimse unutmasın. Çok uzattım, farkındayım. Arda Güler konusu olunca biraz hassasım. O yüzden inşallah bundan sonra hep 11 olsun inşallah Arda. Ben çok sevdiğim bir çocuk çünkü. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular varsa, böyle videolarda duymak istediğiniz, bilgi almak istediğiniz konular varsa yorum bölümüne bırakın. Ve tabii ki abone olmayı unutmuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.